Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Yaren'le birlikte e-okul notlarımızı izleyeceğiz. Tekrardan videomuza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, uzun zamandır video çekemiyorum. Bunun nedeni çoktandır ee, şey biz buraya taşındık. Yazılılar başladı, işte okuldur, ödevlerdir, projelerdir. Bir de biz bir eve taşınmıştık. Tekrar bir eve taşındık. Taşınma, ödev, ders, proje, yazılı, sınav derken videolar aksadı. Çekemedik video. Bugün kardeşim Yaren'le tekrar tekrardan siz değerli takipçilerimizin karşısındayız. Sevgili arkadaşlar, uzatmadan sizleri de e, sıkmadan, yani sıkılmanızı istemiyorum. Ondan dolayı uzatmadan hızlı bir şekilde geçelim.
E, kolum var mı?
Evet var. Gel yaklaş. Yaklaş kameracı.
Arkadaşlar kameraman e, kardeşim Yağmur.
Evet. Kardeşimi kameraman yaptım. Bu arada tabi bu bizim e, bizim burada Maşuk'ta şey elektrik kesintileri var. Ondan dolayı bizim Wi-Fi'de kapalı. Hemen hızlı bir şekilde babamın telefonuna bağlanacağım. Bu arada çoktandır video çekemediğimiz için takipçilerimizin de çoğu abonelikten çıkmış. Lütfen tekrardan size söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sevgili arkadaşlar, tabi merak edersiniz şimdi bu üstümdeki elbise ne diye. Bu üstümdeki elbise tabi genellikle hacca, hacda giden insanlar giyiyor. Hacca gidenler. Bu elbisenin adı fistan. Daha doğrusu Afgan, Afgan takımı da diyorlar. Bazıları Afgan takımı diyor, bazıları fistan diyor. Biz Afgan takımı diyoruz. Siz de biliyorsunuzdur inşallah.
E bağlan.
Bağlanmıyor, internet çekmiyor. Herhalde yine bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi biz internete bağlayalım.
Babam da
Hızlı bir şekilde, ondan sonra tekrar devam ederiz. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Biz internete bağladık bilgisayarı. Ee, gitmişti ya beş on dakika önce. Tabii çok uzun sürdü. Telefonu algılama, algılamadı. Ondan dolayı biraz uzun sürdü. Sizlere de bu o anları izletmedim. Çünkü sıkılırsınız diye. Tamam, şimdi tekrardan açıyoruz.
Bu arada arkadaşlar, sizlerin karneleri nasıl? Karneleri nasıl? Ee, takdir mi, teşekkür mü ya da herhangi bir belge alıyor musunuz? Kaçıncı sınıfsınız?
Onları da yorumda yazmayı unutmayın.
İlkokullarda? Evet. İlkokulda şey takdir, teşekkür, belge türü yok. Çünkü yazılı yok. Ee, işte ondan dolayı ilkokuldakilere, ilkokuldakiler de iyi, çok iyi, nasılsa onlar da yoruma yazabilir karnelerini. Biz kısa bir giriş yapalım. Sen o sırada Yaren'le konuş. Burası ben giriş yapacağım.
Evet arkadaşlar, e, ben geldim şimdi kameraya. Abim orada e, e-okulu açarken ben de sizlerle burada sohbet, sohbet edeceğim. E, arkadaşlar ben üçüncü sınıfım, şu an dördüncü sınıfa gideceğim. Tabii ki de kardeşim Yağmur da şu an birinci sınıf ve ikinci sınıfa gidecek. Ve, e, ve biz çok video çekemedik yani. Çünkü taşındık, oldu ders falan. Abimin sınavları vardı, video çekemedik. E, ödevler falan filan derken yani video çekemedik yani hiç.
Evet arkadaşlar. Ben şeyi açtım. Tekrardan devam edebiliriz. İlk başta şeyden başlayalım. Not bilgisi diyorum. Ee, şey not bilgisi diyorum ya. Çoktandır ben hep giriyorum. Artık bende şey olmuş. Takıntı olmuş. Her girdiğimde notlara bakıyorum, yazılı zamanları. Evet arkadaşlar. Şu anda benim
Benimki, benimkine mi girdin, seninkine mi?
benimkine girdim. Benim yirmi bir gün özürsüz, üç gün özürlü devamsızlığım var. Tabi özürlü devamsızlıklar, yani raporlu devamsızlıklar devamsızlıktan sayılmıyor. Tamam mı? yirmi bir gün devamsızlık var. Bir günle kaybediyorum. Onu da kaybetmiyorum. O nasıl olacak? Biz babamla gideceğiz şeye, e, okul müdürlüğüne. Şu yirmi bir gün olmasının sebebi bir gün ben şey oldu. Derslere geç geliyorum çünkü şey oldu benim. Bizim evimiz okula uzak oldu biraz. Taşındık okuldan oradan. Ondan dolayı beni yarım gün yok yazmışlar arkadaşlar. Evet, yarım gün yok yazdıkları için yirmi bir gün oluyor. Yarım günü de bir günden saymışlar. Ondan dolayı gideriz, şu yarım günü sileriz. Ya da öğretmenler kendileri silerse, tabii biliyorlar çalışkan olduğumu, derslere bağlı olduğumu, yani hiç ödev yapmamazlık, ödev yapmamazlık yaptığımı biliyorlar. O yüzden beni yani sınıfta falan bırakmazlar.
Devamsız.
Ra- rahatım ben o konuda. üç gün raporlu, yirmi bir gün özürsüz, devamsızlıktan sayılmayan geç geldiğim günler ama iki gün.
İki.
Tabii bunu da geç gelmişim ama bunu yarım gün yapmışlar. Onu da bilmiyorum yani.
Tamam, hadi karneye, karneye geçelim.
Neyse. Uzatmadan hadi karneye geçelim.
Şöyle ben alayım kardeşimden şu kan karne notlar bölümünü göstereyim size.
Beden eğitimi ve spor do, e, birinci dönem doksan, ikinci dönem doksan.
doksan.
Yani aynı. Bilişim ve teknolojileri ve yazılım yüz, birinci dönem yüz, ikinci dönemde yüz. Din kültürü ve ahlak bilgisi birinci dönem doksan, ikinci dönemde yüz. Görsel sanatlar birinci dönem yüz, ikinci dönemi yazmamışlar.
Evet, iki, çünkü görsel sanatlarda resim öğretmeni, yani görsel sanatlar öğretmeni sadece bu e, bir bir dönem not giriyorlar.
Bak.
İkinci dönem girmiyorlar. Bunun neden, nedenini de bilmiyorum. Bu genellikle bütün Türkiye'deki bütün okullarda böyle. İkinci dönem şey yazmıyorlar. Sadece birinci dönem not yazıyorlar. Evet. Matematik birinci dönem yazılı puanı yetmiş beş, ikinci dönem seksen yedi.
yetmiş beş.
Müzik birinci dönem yüz, ikinci dönem yüz. Görgü kuralları ve nezaket birinci dönem doksan beş, ikinci dönem yüz. Seçmeli peygamberimizin hayatı birinci dönem yüz, ikinci dönem yüz. Seçmeli yabancı dil birinci dönem seksen sekiz virgül yetmiş beş, ikinci dönem yetmiş iki virgül beş. Sosyal bilgiler birinci dönem yüz, ikinci dönem yüz. Türkçe birinci dönem seksen üç, ikinci dönem doksan beş. Burada çok ciddi bir artış var. seksen üçten doksan beşe yükseliyor. Burada da çok ciddi bir düşüşüm var. Bunun nedenini söyleyeyim. Bunun altmış üç olması. O sırada benim anneannem ameliyat olmuştu. Anjiyo olmuştu. Ee, anjiyo ameliyatı olmuştu. Biz de hastaneye falan gitmiştik. Ondan dolayı ben konuşma sınavına çalışamadım. Konuşma sınavına da giremedim. Doğal olarak çalışmadığım için giremedim. Giremediğimde de hoca bana konuşma sınavından sıfır verdi. Sıfır verdiği için de notum şu anda böyle gözüküyor arkadaşlar.
Benimkine girelim şimdi.
Ders, ders etkinliklerine katılım yüz, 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 yüz. Beden eğitimi ders, et, ders etkinle, etkinliklerine katılım bir, birinci dönem yüz, ikinci dönem yüz. Bilişim teknolojileri birinci dönem, ikinci dönem yüz. Din kültürü birinci dönem doksan beş, ikinci dönem yüz. Fen bilimleri birinci dönem, ikinci dönem yüz. Görsel sanatlar birinci, ikinci dönem yüz. Fen, ma- matematik birinci dönem, ikinci dönem seksen beş. Müzik birinci dönem, birinci dönem, ikinci dönem yüz. Görgü kuralları birinci dönem, ikinci dönem yüz. Peygamberimizin hayatı birinci dönem, ikinci dönem yüz. Seçmeli yabancı dil birinci dönem, ikinci dönem yüz. Sosyal bilgiler birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü E, katılım yüz. Türkçe bir, iki, üçüncü katılım yüz. İngilizce bir, iki, üç katılım yüz. Proje ders etkinliklerine katılım ortalaması: beden eğitimi yüz, din bilişim yüz, din kültürü doksan yedi virgül elli, fen bilimleri yüz, görsel sanatlar yüz, matematik seksen bir virgül altı bin altı yüz altmış yedi, müzik yüz, görgü kuralları yüz, Peygamberimizin hayatı yüz, seçmeli yabancı dil yüz, sosyal bilgiler yüz, Türkçe yüz, normal yabancı dil doksan. Tabi bunların ortalaması beden eğitimi doksan üç virgül üç bin üç yüz otuz üç, bilişim teknolojileri yazılım yüz, din kültürü doksan beş virgül sekiz bin üç yüz otuz üç, fen bilimleri doksan beş, görsel sanatlar yüz, matematik seksen bir virgül iki bin iki yüz yirmi iki, müzik yüz, görgü kuralları nezaket doksan sekiz virgül üç bin üç yüz otuz üç, Peygamberimizin hayatı yüz, seçmeli yabancı dil seksen yedi virgül sıfır sekiz yüz otuz üç, sosyal bilgiler yüz, Türkçe doksan iki virgül altı bin altı yüz altmış yedi, yabancı dil yetmiş yedi virgül sekiz bin üç yüz otuz üç. Evet arkadaşlar, benim notlarım böyle. Sizlerinki de nasıl, onları da yoruma yazmayı unutmayın. Şimdi yavaş yavaş geçelim.
Benimkine geçiyor değil mi?
Şeye geçelim. Aldığı belgeler. beşinci sınıf dönemi iki bin yirmi dört yirmi beş birinci dönem. Belge türü takdirname belgesi. Evet arkadaşlar, ben geçen dönem yani birinci dönem takdir almıştım. Okuduğum kitaplar, tabi internet çekmediği için çok az çekiyor internet. Ondan dolayı benim okuduğum kitaplar yani şey, ben çok da e, kitap okumadan haz etmiyorum.
Hemen ben.
Ondan dolayı e, az kitap okuyorum. Bu kitaplardan bazıları şunlar: Cumhuriyet'in İlk Sabahı, Göl Çocukları, İnsan Ne ile Yaşar, Mutlu Prens, Oliver Twist, Ömer Seyfettin'den Hikayeler, Robin Hood, Safahat'ten Seçmeler, Sefiller, seksen Günde Dünya Turu gibi on tane kitap okumuşum. Şimdi gelelim davranış notlarına. İnşallah sınıf hocamız girmiştir.
Ne zaman benimkine geçiyor?
Daha var benim gibisin. İkinci dönem okul kültürüne uyum. Oo, hepsi çok iyi. Hepsi üç. Çak.
Evet. Sınıf öğretmeni, tüm dersler. Okul kültürüne uyum üç, öz bakım üç, kendini tanıma üç, iletişim ve sosyal etkileşim üç, ortak değerlere uyma üç, çözüm odaklı olma üç, sosyal faaliyetlere katılım üç, takım çalışması ve sorumluluk üç, verimli çalışma üç, çevreye duyarlılık üç. Evet. Bu da bittiğine göre yani bir yılımız geride kaldı. Zaman su gibi aktı gitti. Su gibi.
Yani
Bitti. Koca bir dönem bitti yani dokuz ay. dokuz ay gibi bir süre. dokuz ay gibi bir süre. Çok çabuk geçti. Gitti. Neyse. Bu internet de hiç çekmiyor ya. İnternet kapalı. Babamın internetine bağladık. O da çekmiyor. Of ya. Neyse arkadaşlar. Yazılı ortalamaları bölümüne geçmeyelim. Aa, açıldı. Bir dakika. Neyse geçelim, devam edelim. Ben açılmadı diye geçmeyelim dedim. Evet, ikinci dönem ders ortalamaları. Türkçe ortalamanın üstünde ikinci dönem ve birinci dönem. <laughs> Matematik ortalamanın üstünde bir ve ikinci dönem. Sosyal bilgiler bir ve ikinci dönem ortalamanın üstünde. İngilizce birinci, ikinci dönem ortalamanın üstünde. Din kültürü ahlak bilgisi iki, bir ve ikinci dönem de ortalamanın üstünde. Görsel sanatlar sadece birinci dönem giriliyor. O da ortalamanın üstünde. Müzik bir ve ikinci dönem ortalamanın üstünde. Beden eğitimi ve spor bir ve ikinci dönem ortalamanın altında. Bunun nedenini söyleyeyim. Birinci dönem bizim öğretmenimiz voleyboldan sınav yapmıştı. Ben de voleybol hiç neredeyse oynamadığım için voleybolu yapamadım. Ee, ondan dolayı yani yapamadım derken çok düzgün yapamadım. Ondan dolayı doksan aldım. İkinci dönemde değişik bir sınav yaptırdı. Tabii süreli bir sınavdı. Ben on altı saniye yaptım. Çoğu kişi on dört on beş saniye yaptı. Ben on altı saniye yaptığım için bana bu puanı verdi. Ben biraz kilolu olduğum için koşamıyorum. Fen bilimleri doksan birinci dönem, ikinci dönem doksan beş, ortalamanın üstünde bir ve ikinci dönem. Kaydıralım.
bir şey diyeyim mi?
De.
Arkadaşlar benle abim fen bilimleri dersine yani çok özene özene yapıyoruz. Fen bilimlerini çok seviyoruz yani.
Evet, ben fen bilimleri dersini çok seviyorum. Eğlenceli bir ders. Ben seviyorum yani. Eğleniyorum o ders.
O dersi işlerken. Bilişim teknolojileri ve yazılım bir ve ikinci dönem ortalamanın üstünde. Seçmeli yabancı dil bir ve ikinci dönem ortalamanın üstünde. Peygamberimizin hayatı bir ve ikinci dönem ortalamanın üstünde. Görgü kuralları ve nezaket bir ve ikinci dönem ortalamanın üstünde. Yazılı ortalamalarıma da baktık. Sadece bir dersim kötü. Diğer hepsi ortalamanın üstünde arkadaşlar. Ortalamanın altında olanlara Allah yardımcı olsun. Şimdi arkadaşlar,
Benimki ne güzel oldu.
benim şeylerim bu kadar. Ee, derslerim, notlarım bu kadar. Sırada kardeşimin notları var. Onu da akşam beşte Prenses Kardeşler altmış üç kanalında izlemeyi unutmayın. Bu videoyu ben kendi şahsi kanalımda yayınlayacağım. O videoyu da kardeşlerim Yaren'le Yağmur beraber çekecek. Ben onların karne videosunda oynayacağım. Benim videom buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı da unutmayın. Sevgili arkadaşlar, ben direkt videoyu bitirdim de kusuruma bakmayın. Lakin ben şimdi bilgisayarla işimiz bitti. Notlara baktık. Ama ben size ortalamayı göstermeyi unutmuşum. Şimdi ben de ortalamamı tam bilmiyorum. Şimdi sizlerle beraber ben de kendi ortalamama bakacağım. Yaklaş kameranı. Yaklaş kardeşim. Hazırsanız giriş yapıyorum. Şöyle bilgisayara verilen interneti kapatalım. Öyle çeker. Tekrar bir giriş yapalım. Ahmet Eren Kaplan. Not bilgileri burada böyle gözüküyor. En altta ikinci dönem notlar ortalaması ne? doksan iki nokta bin üç yüz altmış beş. Yes! Çak! Çak çak çak. Bu demek oluyor ki takdir belgesi alıyorum.
Yes.
Tabii yaklaş yani. Takdir belgesi alıyorum ve şey e, takdir belgesi almak için ortalamamızın seksen beş puan olması lazım. seksen beş puan ve üstü olması lazım. Benim şu an seksen beş puanın kaç puan üstünde almışım? sekiz orada, beş orada, iki de burada, yedi. yedi puan fazla almışım.
Çak.
Evet arkadaşlar, ortalamaya da baktığımıza göre tabi hediyeleri benim annemler bana bir elektrikli bisiklet alacak. Hediyem budur. Şimdi ben gidip koşa koşa anneme de bu müjdeyi vereceğim. Sevgili arkadaşlar, benim notlarım böyle. Tekrardan videoyu sonlandırmak zorundayım. Arkadaşlar, sizlerinki de ortalamanızı ve notlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Az önce videoyu bitirdim ama şimdi tekrar başlattım. Nedeni sonra şimdi aklıma geldi. Kapak fotoğrafı çekecekken.
Ortalamama bakmayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden tekrardan kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.